Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Haftanın dikkat çeken dizilişlerine bakacağız arkadaşlar. Farklı dizilişler var, bir onları inceleyelim. Fakat dizilişlere geçmeden önce benim PES zamanından kalan, kalan kartlarım vardı. Bu oyuncularımızın şu anki seviyelerine bakalım istiyorum. eFootball iki bin yirmi üçte yirmi ikide bu oyuncuların takım oyun tarzları bazıları düşüktü, bazıları yüksekti. Her takım oyun tarzında kullanamıyorduk. Mesela Cruyff yüz seviye ama takım oyun tarzı sorunu ortadan kaldırılınca Konami ilerleme puanlarını bana geri verdi. Ben de Cruyff ve Beckenbauer'ı merak ediyorum arkadaşlar. Belki bu futbolcular ileride mağazaya falan eklenir. Keşke eklenseler yüksek seviyeli futbolcular ama Konami de gidiyor, gidiyor mağazaya düşük seviyeli isimler ekliyor. Ama olur da eklenirse, ileride belki bir şekilde elimize geçerse seviyeleri nedir ne değildir bir bakalım. Sözleşme yenilemesi yapmamız gerekiyor. Şu an kendisinin, e, ilerleme puanlarını sıfırlayamıyorum. on günlük sözleşme yenileme bileti kullanalım. İlerle yenile. Şimdi ben Cruyff'u sıfırlasam eylem otomatik dağıt. Şu an bu ilerleme sıfırlama ücretsiz yapılabiliyor. Bu süreçte ilerleme puanlarını geri aldığımız oyuncular varsa bunları düzenleyebiliriz arkadaşlar. Eylül sonuna doğru paraya dönüşecek bu. Otomatik dağıt desek zaten çok fazla yok arkadaşlar. on iki tane ilerleme puanı var. doksan sekize kadar çıktı. Ama biz değiştirebiliriz. Fakat şu an yukarıdaki özellikleri çok iyi. Bitiriciliği de var. Falsosu da var. Hızı düşük. Hız basabiliriz. Hızlanması seksen dört. Hız değeri düşükmüş. Ben biraz orada hıza basarım. Çünkü hıza hiç basmadı. Sadece şunu merak ettim. Kaça kadar çıkıyor? yüz bire kadar çıkmakta. Mesela Beckenbauer'a bakalım. on günlük bir sözleşme yenilemesi yaptık. Beckenbauer'ı da öncelikle bir sıfırlayalım. Bakalım kaça kadar çıkacak. Oyuncu ilerlemesi sıfırla. Otomatik dağıt dediğimizde doksan altı. Az önce doksan sekiz yanlış görmediysem doksan dokuza kadar çıkacaktır büyük ihtimalle. Bazı oyuncular dört seviyede artıyor. Zaten çok fazla ilerleme puanı yok. Hız hızlanmayı hiç basmamış. yetmiş beş yetmiş üç ama öyle altmış falan da değil. Savunma özelliklerinde farkındalığı çok iyi. En azından doğru yerde falan bulunur. Agresifliği biraz düşük. Defansif katılımı doksan. Bunlar zaten kadromuzda da yükselecek. Hatta şöyle bir bakalım. doksan dokuz seviyeye kadar çıktı. Böyle bakmak daha doğru olabilir. Normali kadromuzdaki hali. En, bu daha güzel oldu arkadaşlar. İyi oldu. Kadromuzdaki halini gösteriyorlar. Önceden göstermiyorlardı. eFootball uygulamasından bakıyorduk. Yani biz bu haliyle ofansif orta sahaya koysak o şekilde de oynar. Şu paslara bakın arkadaşlar. Birçok ofansif orta saha böyle pas atamaz. doksan iki yüksekten pası var. seksen yedi alçaktan pası. Ama biz birazcık değiştirebiliriz. Oyunu oynadıktan sonra değişiklikler yapabiliriz. Bu videomuzun asıl konusu ise arkadaşlar dizilişler. Haftanın dikkat çeken dizilişlerine bakalım istiyorum. İlk neyden başlayalım? Mesela şu Burkina Faso takımından başlayabiliriz. Bu takımın dizilişi de bu hafta dikkat çeken dizilişlerden. Nasıl yaptığımıza bir değineyim çünkü birazcık değişti arkadaşlar. Irak'la başlayalım. Daha farklı takımla başlayalım. Buradan temel takım ayarları diyoruz.
Takımımızı öncelikle değiştireceğiz. Irak'ı seçelim çünkü Irak bu hafta üç ofansif orta sahalı oynayabilen dizilişi kullanmakta. Asya Okyanusya, Milli, İran değil de Irak. Menajerimize tıklıyoruz. Buradan dizilişi değiştir. Varsayılan dediğimizde Irak milli takımının dizilişi tam olarak böyle değil. Göbekleri ofansif orta saha yapabiliriz. üç ofansif orta sahalı oynayabileceğimiz uzun süre sonra bir diziliş geldi arkadaşlar. Hemen otomatik seç diyelim. Yerlerde değişti. Benim de hep önceye, önceki alışkanlığımdan dolayı yanlış yerlere basıyorum. üç ofansif orta sahalı oynayabiliriz. Geride üç tane stoper yalnız kalmış. Orta saha bayağı ileride arkadaşlar. Kanatlar, üç tane ofansif orta saha, santrafor. İleride üç, dört de orada yedi tane oyuncu. Kaleci ve üç tane stoper de geride kalıyor. Çok ilginç bir diziliş. İleride yoğun baskı yapıp rakibi çıkartmazsak iyi hoş da rakip çıkarsa sıkıntı olabilir. Belki kanatlara savunması güçlü isimler de yerleştirebiliriz. Diğer dizilişimize geçecek olursak dört iki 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 dizilişine bakalım. Çok fazla diziliş var arkadaşlar. iki ofansif orta sahalı, iki santraforlu kullanabileceğimiz diziliş sadece bir takımda bulunmakta. İsviçre takımıydı. Temel takım ayarları İsviçre'den F C S T Gallen isminde takım. Avrupa. Buradan İsviçre Ligi galiba şu. Basel. Evet, Basel. F C S T Gallen bin sekiz yüz yetmiş dokuz takımımız bu arkadaşlar. Bu takımımız dört iki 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 dizilişini kullanmakta. iki ofansif orta sahalı, iki santraforlu oynayabileceğimiz diziliş. Tayland'da Trat F C diye bir takım bu hafta değişik bir diziliş kullanıyor arkadaşlar. Şimdi biz bu Tayland takımını nereden bulacağız? Evet, Tayland'ı bulmamız lazım. Asya Okyanusya. Burada, a, şuradadır, doğru. Hemen bakalım. Evet, şu Trat F C. Konami'nin Tayland'la anlaşması vardı. İyi ki hemen rahat bir şekilde bulabildik. Dizilişi değiştir varsayılan dediğimizde beş iki bir iki. Bu göbekleri istersek dosya yapabiliyoruz. Ot-, otomatik seç diyecektik. Yine yanlış yere tıkladık. İstatistiğe göre orta sahadaki üç futbolcu birbirine yakın ve birazcık şöyle santrafora doğru yakın. Geride beş tane savunmacı var. Değişik. Belki böyle beşli ortadan hücum yapmayı seviyorsak deneyebileceğimiz dizilişlerden bir tanesi. Japon Ligi'ne gidelim. Vegalta Sendai'nin bir dizilişine bakalım arkadaşlar. Kanatlı bir diziliş kullanıyor. Belki kullanmayı düşünüyorsak Vegalta Sendai Japon birinci Liginde miydi? birinci Ligde değil. O zaman Japon ikinci Ligine gidelim. Asya Okyanusya burada. Vegalta Sendai dizilişi değiştir diyelim. Varsayılan kanatlı. Şöyle bir otomatik seç diyelim.
Kanatlı göbekli bir diziliş. Açıkta değil. Açığa göre kanatlar birazcık geride. Ha çok da öyle aşırı geride de değil. Belki deneyebileceğimiz dizilişlerden bir tanesi. Ofansif orta saha yapamıyoruz. Şunlarda bir ofansif orta saha olsaydı çok güzel bir diziliş, daha da güzel bir diziliş olabilirdi. Mesela oyundaki dört üç üçe bakalım. Dizilişi değiştir. Oyundaki dört üç üç bu şekilde arkadaşlar ama bazı takımlar farklı dört üç üç de kullanıyor. Mesela Norveç milli takımını göstereyim. Avrupa Milli Norveç. dört üç üçün farklı şekilleri oyunda mevcut. Dizilişi değiştir varsayılan. Mesela Norveç'in dört üç üçüne baktığımız zaman açık, az önceki dizilişe çok benziyor. Burada herhalde açıklar az önceki kanada göre birazcık daha ileride olabilir. Göbeği ofansif orta saha yapamıyoruz. Ben de hep ofansif orta sahalı severim. Yeri gelir ofansif orta saha yaparım. Yeri gelir göbek yaparım. Ama açıkları daha geride bir dört üç üç istiyorsak Norveç'in dizilişini deneyebiliriz. Milli takım maçları da başladı. Dizilişler falan güncellenecektir arkadaşlar. Hatta bazıları güncellenmeye başladı. Bazıları önümüzdeki hafta güncellenecektir. Hollanda milli takımına bakalım. Değişmeden belki almak isteyen arkadaşlarımız varsa bu milli takımlar maçlarını oynamadan alım yapabiliriz. Haftaya konami değiştirecektir. Hollanda değişik bir dört iki bir üç kullanmakta. Hemen şöyle bir kontrol edelim. Hollanda'nın dört iki üç birinde dostlar stopere yapışık. Ama oyunda değişik dört iki üç birler var. Bazısında o üçlü ileride, bazısında işte burada olduğu gibi dostlar geride. Mesela Tayland'a bakalım arkadaşlar. Tayland da dört iki üç bir kullanıyor ama bununla arada fark var. Şimdi Tayland'ı bulalım. Asya'ya gitsek. Asya, Milli, Tayland. Evet, burada Tayland milli takımı. Bundan farklılığını görelim. Varsayılan. Tayland'ınki de dört iki üç bir ama bayağı bir değişik. Yani bu aslında dört dört bir bire çok yakın. Kanatlar biraz daha geriye gelse sekiz tane savunmacı gibi bir durum olacak. Otomatik seç desek istatistiğe göre ilginç bir diziliş. İleride santrafor yalnız kaldı. Arkasında işte bir ofansif orta sahamız var. Geride dokuz tane futbolcu. Kaleciyi saydığımızda geride dokuz tane futbolcu kalıyor ama denenebilir. eFootball iki bin yirmi dörtte belki de işe yarayacak dizilişlerden olur mu? Denemek lazım. Brezilya'da dört iki üç bir tarzı bir diziliş kullanmakta. Fransa'nınki mesela çok farklı. Santrafor arkası gibi. Brezilya ile onlar galiba aynı da olabilir. Bir Brezilya'ya bakalım arkadaşlar. Güney Amerika, Milli, Brezilya. Santrafor'a G F yapışık mıydı? Fransa'da öyleydi. Bakalım Brezilya'da da öyle mi? Aynen böyle, doğru. Brezilya, Fransa milli takımı da bu şekilde olabilir. Hatta ona, ona da bakalım arkadaşlar. Bu da dört iki üç bire benziyor ama G F buradaki. O yüzden dört iki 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 diye geçmekte. Kanatları göbek istersek yapabiliriz. Dosu istersek göbek yapabiliriz. Fransa'ya bakalım. Fransa ile Brezilya arasında bir farklılık var mıydı? Yoksa tıpatıp aynı mıydı? Çünkü onlar da bu tarz bir diziliş kullanıyordu. Değiştirebilirler arkadaşlar. Milli maçlar başladığı için haftaya değişebilir.
Fransa'nınkinde dostlar orta saha stoperlere yapıştı. Savunma biraz daha ön planda. Brezilya'da ortadaki o ikili biraz daha ilerideydi. Bir de Mali var arkadaşlar. Mesela Mali'ye bakalım. Mali Afrika kıtasındaydı. Afrika milli. A, Mali burada. Burkina Faso'ya da bakacaktık. Onu da unutmadan bir inceleyelim. Mali'ye baktığımız zaman onların da dört iki üç birinde ilerideki üçlü santraforun arkasındakiler bayağı bir ileride. Yani kanatlar neredeyse açık gibi bir şey. dört iki dörde yakın diyebiliriz aslında bir bakıma. dört iki dört de diyemiyoruz ama ofansif orta saha biraz daha şöyle santrafora yakın, G F falan yanında olsaydı bildiğin dört iki dörde çok benzer bir diziliş olacaktı. Son olarak da Burkina Faso'ya bakalım. Onlarınki de farklı. Ben denedim ama bir maç oynadım galiba. Çok bana uymadı. Tekrardan onu da göstereyim arkadaşlar ama birkaç maç daha oynamak lazım. dört iki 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 dizilişi ama dostlar stopere yapışık arkadaşlar. İleride değil, ortayı kapatabiliriz. Zaten eFootball iki bin yirmi dörtte arkadaşlar şu an ceza sahası dışından şutlar çok etkili. Ortada rakibin önü zaten açıksa yandık. Kaleyi görebilir ve şut çekebilir. Birçok kişi şu an tabii onu keşfetti. Kaleyi gördü ve şut çekiyor. Şutlar bayağı iyi gidiyor. Oyuncuların şutları geliştirilmiş. Oyunda şu an gol atma bug'larından birisi o. Ceza sahası dışından şut çekmek bayağı goller oluyor. O yüzden ortayı kapatmak lazım şu an için. Konami belki oyunda ufak tefek değişiklikler yapar mı bilmiyoruz ama şu an eFootball iki bin yirmi dördün çıkmasıyla birlikte en kolay gol atma yöntemlerinden birisi kaleyi gördük mü? Hele bir de önümüz açıksa düşünmeden şut çekmek gerekebilir. Çok iyi gidiyor şutlar şu an için. Şey vardı arkadaşlar, bir de Zambiya'ya bakalım. Ben dün gece maç oynarken Zambiya'yı da seçmiştim. Ama nasıldı unuttum. Zambiya Afrika'daydı. Afrika'ya gidelim. Milli Zambiya. Ben bir denedim ama yani nasıldı unuttum, bir kontrol edelim. Ha, dört üç üç bu şekilde doğru. dört iki bir üç aslında arkadaşlar. Yani oyundakinden farklı. Otomatik seç istatistiğe göre diyelim. Ben yine bir süre daha bunu deneyebilirim arkadaşlar. Açıklar çok ileride değil. Oyundakinde açıklar daha bir ileride. Hatta oyundakini göstereyim. dört iki bir üç. Oyunda bu şekilde. Ama Zambiya'nınkinde bu şekilde. Hemen bunu da göbek yaptı. Onu tekrardan ofansif orta saha yapalım. Ortadaki futbolcular dost göbek olabilmekte. Ofansif orta sahayı göbek yapabiliyoruz. Açıyı da istersek gizli forvet olarak değiştirebiliriz. Oyundakinden farkı açıkların biraz daha geriye gelmesi. Belki böyle kısa paslaşmalarla ilerliyorsak bu da hoş olabilir. Aslında açık futbolcular bir tık daha geriye gelse kanat olacak. dört iki üç bire dönüşecek. Tek farkı kanat pozisyondaki futbolcuya göre birazcık daha ilerideler. Bu haftanın dikkat çeken farklı dizilişleri bunlardı arkadaşlar. Sizler de denediğiniz dizilişlerle alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Buradaki dizilişlerden de herhangi birisini denediniz mi? Mesela üç ofansif orta sahalı dizilişi denediyseniz görüşlerinizi hepimizle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.